Merhaba çocuklar ve Haydi Keşfe kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle okyanusların büyülü dünyasına dalacağız ve narval adında çok özel bir hayvanı tanıyacağız. Hazır mısınız? Narval denizlerin unicornu olarak bilinir. Çünkü başlarının ön kısmından çıkan uzun bir dişleri var. Bu diş aslında bir tür boynuz gibi görünüyor ve üç metreye kadar uzayabiliyor. Ne kadar büyüleyici değil mi? Bu ilginç hayvanlar Kuzey Kutbu'ndaki soğuk denizlerde yaşar ve genellikle kalın buz tabakalarının altında yüzerler. En sevdikleri yiyecekler arasında balık, karides ve mürekkep balığı bulunur. Peki narvalların o uzun boynuzları ne işe yarıyor dersiniz? Bilim insanları narvalların bu boynuzları çevrelerindeki suyun sıcaklığı ve tuzluluğunu anlamak için kullandığını düşünüyor. Bazıları da boynuzun diğer narvallarla iletişim kurmak için önemli olduğunu söylüyor. Ama ne yazık ki narvallar iklim değişikliği yüzünden tehlike altında. Eriyen buzullar onların yaşam alanlarını küçültüyor. Onları korumak için doğamızı ve denizlerimizi temiz tutmamız gerekiyor. Şimdi size bir soru: eğer bir narval olsaydınız, o uzun dişinizle neler yapardınız? Cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.